Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır talim videosu çekmiyorum. Ve hatta talim videolarında artık farklı farklı efektler kullanarak farklı farklı videolar çekmiş. Şu yeni Elif Su efektiyle de daha çok hani beğendiğiniz için artık o şekilde devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Kureyş, yani KUREYŞ suresinde kalmıştık. Bugün KUREYŞ suresinin talimini birlikte yapalım ve nelere dikkat edeceğimizle ilgili de bilgiler vereyim inşallah. O zaman şimdi biz talimlerimizi yaparken, Kur'an okurken öncelikle bir dik oturuyoruz. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz çocuklar. Diyaframımızı dolduruyoruz ve talim yaparken en önemsediğimiz şeylerden birisi neydi? Mahreçler ve mahreçleri de doğru telaffuz edebilmemiz için karşımızdaki öğretmenin, hocanın ağız hareketlerini görebilmemiz çok önemli. O zaman benim ağız hareketlerime de dikkat ederek benimle birlikte talim yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman Eûzü Besmele ile başlayalım. Neden Eûzü Besmele çekiyoruz? Çünkü biliyorsunuz ki dualarda anahtarımız Allahu Ekber'di. Surelerde ve Kur'an-ı Kerim okurken anahtarımız Eûzü Besmele'ydi. Umarım bunu da hatırlıyoruzdur. Hadi o zaman çok geç kalmadan KUREYŞ suresinin talimine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Evet, neden böyle el hareketleri yaptım? Özellikle ayet sonlarında dururken tıpkı bir uçak indiriyormuş gibi ben hep öyle anlatıyorum. Bu bizim uçağımız olsun. Eğer biz uçağımızı böyle hızlı bir şekilde piste indirmeye çalışırsak Uçağımızın içindeki yolcular hasar görebilirler. O yüzden ne yapıyor pilot amcalar? Uçağımızı önce irtifasını yavaşça azaltıyorlar. Piste gelip piste de bayağı bir ilerliyorlar ya. İşte biz de duruşlarımızda hani böyle bir elif miktarında parmağımızı bir defa kaldırıp indireceği kadar uzatıyoruz diyorduk ya. İşte burada da duruşlarımızı tam 4 elif miktarı veya daha fazlası uzatarak duruyoruz. Yani böyle bir uçak indirir gibi sesimizi de hatta alçaltarak yavaş yavaş duruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Duruşlarımızda böyle, o yüzden böyle el işareti yapıyorum ki duruşlarımızda uzatalım ve azalarak duralım diyerekten böyle akılda kalıcı bir işaret olmuş oluyor. Evet, işte bu inişlere de dikkat edebilmeniz için böyle el hareketleriyle birazcık daha akılda kalıcı bir talim olsun istedim. Böyle kalkalelerde, tutmalarda da el işareti yaparak tuttuğumuz harfleri, iki harf bir araya gelince bazen ayrılmak istemiyorlar. Onları böyle tutmak için böyle de el hareketleri yapıyorum. İnşallah bunlara dikkat ederek çalışırsak çok güzel bir suremiz olmuş olacak. Eminim ki sureleri çok güzel biliyorsunuz, okuyorsunuz. Zaten çok güzel bir pastanız olduğunu düşünün. Öğrenmişsiniz, bir pasta yapmışsınız. Gelin birlikte biz bu pastayı incilerle, cevizlerle, muzlarla süsleyelim. Daha da lezzetli hale getirelim. İşte mahreç, tecvid, Kur'an-ı Kerim'in süsüdür. Öğrendiğiniz sureleri tecvidle ve mahreçle de süslerseniz çok daha lezzetli olacaktır inşallah. Hadi o zaman son kez Kureyş suremizi tekrar okuyorum ve videomuzu sonlandırıyorum. Eğer dilerseniz ben bu videoyu başa sara sara izlemek istemiyorum. Kureyş suresini tek seferde aralıksız 10 defa tekrar et öğretmenim, aklımızda daha kalıcı olur diyorsan yorumlara yaz. Ben de bu isteğini değerlendirip yorulmadan 10 defa arka arkasına okuyayım senin için ve ezberlemeni kolaylaştırayım. Hadi o zaman son kez talimimizi yapalım ve ayrılalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş. İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Sadakallahul azim. Allah doğru söyledi diyoruz ve talimimizi bitiriyoruz. Evet güzel çocuklarım, İnşallah faydalı bir video olmuştur. Uzun zamandır da olmadığım için arayı kapatmak istiyorum. Çok fazla editle de uğraşamadığım için okulumdan dolayı biliyorsunuz. Sizi de boş bırakmak istemedim. Böyle bir video çekeyim dedim. Verimli olursa devam edelim inşallah. Dediğim gibi eğer aralıksız 5-10 tekrarla biz bu hareketlerinizle, tutmalarınızla izlemek istiyoruz derseniz araya hiç konuşma geçirmeden sadece talim videosunu yayınlarım sizin için. O zaman istifadesi ve faydası bol olsun diyerek sizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. KUREYŞ suresinin talimine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi KUREYŞ. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ.